Çocuklar, yüzen sayıları renkli balıklarla öğrenelim mi? Bir sayısını turuncu balık getirdi. Oltamız bir rakamını aldı ve gitti. İşte iki sayısı. Mavi balık iki sayısını getirdi. Güle güle iki sayısı. 3 sayısını pembe balık getirdi. Oltamız 3 sayısını aldı bile. 4 sayısını da sarı balık getirdi. 4 sayısı oltamıza takıldı. En son 5 sayısı. Mor balık 5 sayısını bıraktı gitti. 5 sayısı da oltamıza takıldı ve o da gitti. Arkadaşlar, 1'den 5'e kadar sayıları bize işte bu renkli balıklar öğretti. Arkadaşlar, yüzen sayıları tekrar öğrenmek için videomuzu baştan izleyebilirsiniz.